Güvenli ödeme nasıl yapılır? Arkadaşlar 27 Eylül itibariyle artık araç alış ve satışlarında öyle parayı yolladım, arabayı verdim devre bitti. Güvenli ödeme olmadan satış olmuyor. Birçok kişi de bu işlemin nasıl olduğunu bilmediği için noterde uzun kuyruklar oluyor. Aslında işlem çok basit. Öyle bankayla vesaire uğraşmıyorsunuz. Notere gitmeden önce aracı satan kişi E-Devlet'ine giriyor, taşıt takas yazıyor. Açılan sayfada aşağıda satıcı kaydı oluşturuyor. Çıkan ekranda bilgileri satıcı olarak eksiksiz bir şekilde giriyor. Ardından satıcıya bir referans numarası geliyor. Alıcı kişi de E-Devlet'ine girip taşıt takas yazıp çıkan sayfada alıcı kaydı oluşturuyor. O referans numarasıyla da o da bilgilerini eksiksiz giriyor. Ardından aracı alan kişiye E-Devlet tarafından bir IBAN numarası iletiliyor. O IBAN numarasına bir arkadaşınıza para yollarmışçasına aracın satış bedelini yolluyorsunuz. Açıklamaya referans numarasını, alıcı kısmına da TAKASBANK yazıyorsunuz. Ve daha sonrasında notere geçiyorsunuz. Noter zaten güvenli ödeme sisteminde ödeme yapılmıştır'ı görüyor. Siz de satışınızı veriyorsunuz. Ruhsat çıktıktan 2 dakika sonra satıcının hesabına parası yatıyor. Aslında işlem bu kadar kolay. Arkadaşlar sizler de yakın zamanda satış yapacaksanız veya çevrenizden biri yakın zamanda satış yapacaksa videoyu ona yollamayı unutmayın. Videoyu kaydedin.